Eski basketbolcuyum ama tabii hayat farklı şekillerde ilerliyor. Yaklaşık yirmi senedir tekstil sektöründeyim. İtalya'da kurulu firmaların Türkiye'de temsilciliğini yapıyorum. En büyük tutkularım mekanik saatler ve Fenerbahçe. O kadar enteresan bir şey ki sahibinin, kullanıcısının vücut hareketlerini kullanarak kendisine enerji yaratan bu dünyadaki en küçük cihaz. Koleksiyonerlik aslında bir kültür. Bu kültürü kendi başınıza üretemiyorsunuz. Bunu çevrenizden alıyorsunuz. Tek başınıza yaptığınız koleksiyonun ne size ne çevrenizdekilere, hiç kimseye bir keyfi, zevki olmuyor. Saatlerimin neredeyse hepsinin arkasında muhakkak bir hikaye var. Özellikle yani İngilizce'de icebreaker diye bir terim vardır. Yani bir anda hiç tanımadığınız bir insanla, aa kolundaki saat, o sende de var, bende de var, işte bir anda e, sanki yirmi senelik arkadaş gibi e, olabiliyorsunuz. Koleksiyonerliğin en güzel yanlarından biri bu. Bir gün bir eventte arkadan biri bana dokundu. Gayet de güzel, şık bir event. Hepimiz smokinlerleyiz. Ee, sanırım Cenevre'deydi. Bir döndüm, yabancı biri, o buddy işte ne güzel saatim var, ben de bundan arıyorum. Çok adam da böyle bir tanıdık geliyor. Yani bakıyorum bakıyorum bir yerden tanıyorum. Wolverine lakaplı Hugh Jackman çıkınca e, bir an böyle bir şaşırdım. Allah ne oluyor, bu adam nereden buldu beni, ama işte saatlerin aslında en güzel yanı bu. Favori saatim Audemars Piguet'in Royal Oak Ultra Thin modeli. Neden favori saatim diye sorarsanız, bu saatçilik dünyasında çok büyük bir kriz yaşanırken büyük bir saat ustası Gerald Genta ortaya çıkıyor ve bin dokuz yüz yetmiş ikide bu saati tanıtarak hem mekanik saatçilik dünyasını hem de Audemars Piguet markasını bir noktadan başka bir noktaya taşıyor. Ve tam kırk yıl sonra iki bin on ikide bu saatin birebir aynısını Audemars Piguet firması limitli bir şekilde e, yapıyor ve ben bu limitli saatlerden bir tanesine sahip olmanın gururunu taşıyorum şu an. Koleksiyonerler için, saatlere çok zaman ayıran kişiler için e, artık seçeceğimiz saatlerin e, bize özel olması çok önemli. E, önümüze çıkan tek çözüm kendimize özel limitli saatler üretebilmek. Buna ilk karar verdiğimizde üç sene önce Doğuş grubunun saat birimi olan D Saat bize bu konuda inanılmaz bir destek verdi. üç sene önce bizim centilmenlik kulübümüz Horobox Inside için beş limitli olmak üzere ilk özel edisyon saatimizi D Saat'in katkılarıyla ortaya çıkarttık. Quadrant da aslında Türkiye'de saatçilik dünyasında bir ikon olmuş vaziyette. Tamamen saat severlere yönelik kurulmuş bir ortam. Fakat mağaza tek başına, içindeki ürünler tek başına bir şey ifade etmiyor. Karşınızda sizinle ilgilenen satış temsilcileri sadece saati size satmak için değil, sizi dinlemek, anlayabilmek ve sizinle dost olabilmek zorundalar. Aksi takdirde siz bunu suni bir ortam olarak görüyorsunuz ve belki alacağınız şeylerden vazgeçiyorsunuz. Belki de doğru alımları yapmıyorsunuz ki bu bence bir koleksiyonerin, bir saat tutkununun başına gelebilecek en kötü şey. Tag Heuer'in Porsche ile tanışması da bin dokuz yüz altmış üç yılına denk geliyor. bin dokuz yüz altmış üç yılından e, özel bir model çıkarıyor ve adı Carrera. E, Carrera ismi o yıllarda Meksika'da düzenlenen dünyanın e, en zorlu, en uzun yarışlarından biri olan La Carrera Panamericana'dan geliyor. Ama aynı yıl Tag Heuer firması Porsche için de Carrera kronograf modelini üretiyor ve günümüzde de limitli bir saat üretiliyor. Onun da adı Porsche Tag Heuer Carrera Kronograf. Porsche ile yirmi üç yirmi dört yaşlarında tanıştım. Bir arkadaşımın aracını denemek için kısa bir süreliğine aldım. Orada enteresan bir şey oldu. Arabaya bindim ama arabayı çalıştıramadım <laughs> çünkü anahtarı takacak yeri bulamadım. Yani klasik olarak sağ tarafa bakıyoruz ama e, soldaymış. Sonra aradan seneler geçti. E, tekrar yine böyle bir Porsche tutkum e, hızlandı. E, almayı düşünüyordum ve e, çok enteresan bir hikaye. Arkadaşlarımla bir restorana gittim. Porsche konusu açıldı. Alalım mı almayalım mı? Ben böyle arada gidip geliyorum. Yemek bitti, dışarıya çıktım. E, valede arabayı bekliyorum. O arada başka birinin bir Porsche'si geldi. dokuz on bir. Adam aldı, bindi arabasına gitti. Ay dedim ne kadar güzelmiş araba falan. Sonra bir tane daha dokuz on bir geldi. Bakıyorum ben devamlı Porsche geliyor. Her tarafta yani yedi sekiz tane Porsche geldi üst üste benim aracım gelmeden. Yok dedim ya bunu dedim herkes alıyormuş, ben dedim almayayım artık ama daha sonra valelere sordum, öğrendim ki Porsche dokuz on bir sevenlerin orada bir toplantısı varmış. Herkes onunla gelmiş. Ee, değişik bir e, hikayeydi bu da.
Mekanik saatlerle kullanılan detaycılıkla Taycan'ı birbirine aslında bağlarken benim aklıma gelen kelime tamamen ikonik olması. Bazı markalar var ki elli metreden baktığınızda ufacık dört santimlik bir saat bile olsa o saatin o markaya ait olduğunu anlıyorsunuz. Aynı şekilde Porsche de ikonik olmuş bir marka. Nereden bakarsanız bakın, hangi açıdan, hangi mesafeden sesini bile duysanız Porsche olduğunu anlıyorsunuz. Bence Porsche bu ikonik anlamını sonuna kadar taşıyor ve kullanıcısına iletiyor. Porsche Taycan'ı öneririm, herkese öneririm. Ee, araç özellikleri olarak gerçekten çok üstün. Ee, beni e, kullandıktan sonra e, içinde bırakmaya mecbur eden e, bir ortamı var. E, ayrılmak gerçekten zor oluyor e, ve bu zamana kadar kullandığım e, en iyi arabaydı diyebilirim onun için.